Herkese selam kızlar. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir şey <laughs> yapacağız. Ne yapacağız? Bir zuccaciye alışverişi yaptım. O geldi. Onu beraber açalım istiyorum. Uzun zamandır beklediğim bir koliydi. Çok şükür ki kavuştum. Çünkü ben çok kararsız bir insan olduğum için buna karar vermem bayağı zaman aldı. İşte şunu mu alsam, bunu mu alsam, onu mu alsam, ay bunu da alayım, ay şunu da alayım derken çok zor karar vermiştim. En sonunda geldi. Sabah kahvaltıdan beri açmadım. Şu an saat 3'e geliyor. Düşünün, anca evi toparladım. Etrafı düzelttim. İşte ne bileyim üstümü giyindim falan filan derken bu saati buldu. Şimdi Ahmet Han'la babası parka inmişken biz de sizlerle beraber bu koliyi açalım. İçini çok merak ediyorum. Ürünleri böyle elime alacağım. Seveceğim onları falan. Züccaciye aşkımı kimse sorgulamasın lütfen. Şimdi önce çok güzel kesen bir bıçak alıyoruz ve açmaya başlıyoruz. Çok güzel paketlemişler. Zaten ben bu sayfadan, yani almış olduğum yerden defalarca kez alışveriş yaptım. Bu yüzden paketlemelerine yarım saat, bir saat uğraşıyorsunuz açmak için. Paketlemelerine garanti edebilirim. Çok güzel paketliyorlar. Ve bir ton da çöp çıkıyor. Aslında bu durumdan biraz şikayetçiyim ama sağlam geldiği için hadi bir şey demeyeyim. Bu kadar iyi paketleme gerçekten birçok zuccaciye yapmıyor. Kızlar, paketleme derken şunlardan bahsetmiştim. Gerçekten çok güzel paketliyorlar. Böyle kalın patpatlara sarılmış hepsi. Şimdi burada bir ton çöp çıkacak. Aslında bu patpatları atmasam mı, ne yapsam bilemedim. Ne dersiniz? Hepsini açayım, ondan sonra sizinle görüşelim. Yoruldum. <laughs> Açarken yoruldum resmen. Ay Allah'ım. Demiştim size yarım saat açması sürüyor bunları diye. Gerçekten çok uzun sürüyor.
Allah! Resmen şu an o kadar mutluyum ki anlatamam. Kim bilir? Hii, ay bayıldım, bayıldım. Kız bu ne? <laughs> Ay nasıl mutluyum anlatamam size. Gerçekten en sevdiğim şey bir zuccaciye alışverişi yapmak. Yani bundan daha zevk aldığım başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Benim seçtiklerim hepsi burada. Bir de seçtiklerim dışında böyle minnoş minik hediyeler de koymuş. O yüzden çok mutlu oldum. Ay, bayıldım. O yüzden bazılarına şaşırıyorum. Kalbimde tahta sahip ol. Gerçekten çok yoruldum. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Geri bir görseniz. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Evet. Aman yarabbim, şunlar dökülmeden şu kolyeyi artık indirelim. Mutfağın son hali bu şekilde. Önce şunları bir toparlayayım, ondan sonra açmaya başlayayım diyorum. Hatta bunlar işe yarayacak gibi bunları böyle katlayıp katlayıp kaldıracağım. Çöpe atmayı düşünmedim. Şu poşetlerin içinde böyle sunumlarda kullanılacak peçeteler var. Konuşan peçeteler. İşte şurada bardaklar, tabaklar falan filan var. Buradakileri zaten az çok gördünüz. Şimdi önceliğim şurayı kaldırmak. Burayı kaldırdıktan sonra sizinle beraber hepsini açacağız.
Hatırlarsanız şu duvara ben hiçbir şey yapıştıramadığımı falan söylemiştim. Aslında bunları, yani şu gördüğünüz tabloları, bu minik tabloları ben sunumlarda kullanırım diye aldım. İşte ne bileyim, kahve sunumunda, çay sunumunda bu şekilde kullanırım diye aldım. Ama arkalarında böyle cırt cırt yapışkanları görünce, işte çift taraflı yapışkanları, şu an kendime karşı koyamayıp gidip karşıya yapıştıracağım. Ama belli bir zaman sonra düşeceğine eminim. Çünkü bunlar düşüyor arkadaşlar. Duvar kağıdı olduğu için benim o duvarım. Normal bir duvar olsaydı düşmezdi ama gördüğünüz gibi duvar kağıdı olduğu için hiçbir şekilde çift taraflı bantlar tutmuyor. Ama tuttuğu kadar sürede orada bulunsun istedim. Konseptime de uyuyor çünkü mutfağım biliyorsunuz zaten rengini. O yüzden birkaç ay daha beni mutlu etsin istiyorum. O yüzden bunları şimdi gidip karşıya yapıştıracağım. Evet kızlar, şimdi hepsini açtım. Bu şekilde bir dizayn oluşturdum. Size de böyle yakından yakından göstereyim istedim hepsini. Bunlar arkalarından çift taraflı bant olduğu için kolayca böyle duvarlarınıza yapıştırabiliyorsunuz. Ben çok kez yerini de değiştirdim. Yani hiçbir şekilde zarar da vermedi. Ama tabii burası duvar kağıdı. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Bunlar böyle ahşap süsler bu arada. Bu şekilde. Ay, şu konsepte bayıldım gerçekten. Bal kabağı konsepti. Zaten siparişlerimin çoğunda da bal kabağını göreceksiniz, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Duvar kağıdında çok fazla durmasa da yapışkanlı bantlar durduğu kadarıyla bu şekilde kullanmak istiyorum. Ben aslında bunları işte kahvelerin yanına supla sunum şeklinde kullanırım diye seçmiştim. Ama şu an böyle yapışkanlarını da görünce direkt yapıştırayım istedim. Böyle bir tasarım oluşmuş oldu. Şimdi ayrıntılara gelecek olursak size yakından göstereyim. Şu gördüğünüz pasta tabakları normalde kahvaltılarda da böyle rahatça kullanabilirsiniz. İşte çayın yanına bir şey koymaya, kahve sunumlarına çok daha kullanışlı oluyorlar. Ben de bunların limon serileri de var. Onların kalitesini bildiğim için yine bunlardan sipariş ettim. Aynı zamanda bunların yanında bu şekilde de Takım fincanları var böyle ikili. Bu fincanlar böyle ikili satılıyor. İsterseniz altılı da yapabilirsiniz ama ben ikili genelde tercih ediyorum. Yine aynı şekilde beraber takım olarak bunları da kullanacağım. Şu altındaki tepsiye gelecek olursak hemen size onu da göstermek istiyorum. Bu tepsi normalde birçok internet sitesinde çok pahalı arkadaşlar. 160-260 fiyatı var. Boylarına göre değişiyor. Bu şekilde pleksi kendinden dantelli bir tepsi. Burada yanılmıyorsam bir 50-60 lira kadar vardı. Böyle en çok bayıldıklarım arasında. Tabii şu anda bu ürünleri almış olduğum kişi aynı zamanda benim arkadaşım. Arkadaşım olduğu için de bana böyle küçük ürünler de hediye koymuş. Böyle işte ne bileyim günün ilk kahvesi yazılı peçeteler. Ondan sonra pazar kahvaltısı yazan böyle konuşan kartlar. Bu şekilde çok güzel konuşan kartlar koymuş. Bana gönül koyma çay koy. Bayıldım <laughs> gerçekten. Şöyle çok tatlı bir peçete koymuş. Aynı zamanda bir de böyle bir tatlış koymuş. Şöyle göstereyim size, silikon. Bu da bu şekilde. Buna da bayıldım. Bunların hepsini sizinle beraber yapacağız inşallah, kullanacağız. Allah sağlıkla kullanmayı nasip ederse hep beraber bunları kullanacağız, eskiteceğiz. Şu altındaki tepsiden de haberim yoktu mesela. Bu tepsiyi de yine bana hediye koymuş. Böyle göstereyim size de. Çok güzel kahve sunumu hazırlanır bu tepsilerde. Şu altındaki tahtaya da bayıldım. Bunda da <laughs> yine bir tepside çay sunumu, kahve sunumu düşünüyorum. Benim bu tarz şeyleri çok sevdiğim için, kendisi de bunu bildiği için sağ olsun bana böyle küçük hediyeler de koymuş. Şu da bir şekerlik sanırım. Bu şekilde. Bunu da çok sevdim. Tam böyle mutfağıma uyan renkler. Kendisi de biliyor mutfağımı. Burada yapay çiçekler var. Yapay çiçeklere bayılıyorum. Çünkü ben <laughs> normal canlı çiçek bakamıyorum. Bir tanesi de şurada biliyorsunuz benim çiçeğim. Zar zor yaşattığım çiçek. Bu yapay çiçekleri tercih etmemin sebebi solmayışı. Cam bir vazo ve aynı şekilde şunun da siyah bir vazosu var. Bir de şu tatlıştan koymuş. Bu da bana sürpriz oldu. Bunu da yine sunumlarımda sıklıkla göreceksiniz. Şimdi sıra geldi şu çay setine. Hemen çay setini de açıyorum. Çay seti de bu şekilde, yakından göstereyim size de. Böyle desenli ve şu şekilde koyalım bunu da. Gerçekten bunları açarken çok yoruldum. Şimdi bir de toplarken yorulacağım galiba. Bayağı bir Hem zevkli hem de yorucu bir kargoydu benim için. Bu çay seti de bu şekilde. Şurada da en ama en çok istediğim fincan takımları var. Şöyle size göstereyim bunları böyle. İstediğim renkler hepsi mevcut. Yeşil, mavi, pembe, siyah, sarı ve kırmızı olmak üzere altılı bir fincan takımı. Altlarının hepsi bu şekilde siyah beyaz. Ama gerçekten bunlara bayılıyordum. Nerede görsem, hatta bir ablada var, onda da böyle fincan takım var aynısı. Kendisine storiesine her zaman cevap veriyorum. Senin şu fincanlarına bayılıyorum diye. Gittim en sonunda ben de aldım. Şimdi sıra geldi bu döküm kek kalıbına. Şu şekilde dıştan görünüşü. Bunda beraber kek yapacağız. <laughs> Umarım yapıştırmam artık, herhalde bunda da yapıştırmam yani. Şöyle şuralarında tutma yerleri falan var. Bu şekilde bayağı da ağır bir kalıp. Bunu da yine sizlerle beraber kek yaparken göstereceğim zaten nasıl olduğunu. Şimdi bunu da buraya koyalım. Sıra geldi buradaki runner'lara. Ben runner delisiyim. Çekmecem runner dolu. Her türlü sunuma, konsepte uyduğu için ve bu runner'lar gerçekten leke tutmadığı için bolca tercih etmiştim. Her desenden var neredeyse. Hatta mesela bir iki tanesini açacağım sizin için. Şöyle şunu bir açalım. Bu böyle sanki işlemeymiş gibi duruyor. Bu şekilde. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hangisini şimdi masama örtsem düşünüyorum resmen. Mesela şunu da açalım. Bu da bu şekilde. Ve biliyorsunuz benim bir kokinam vardı. Kokina runner da gelmiş. Ama kokinalarım ne yazık ki soldular. Ama <laughs> runner'ı solmayacak. Runner'ı bu şekilde kokinalı. Şu yılbaşı konseptli. Böyle ne derler buna? Ne diyorlardı buna? Ekose. Ekose runner. Hangisini yapsak şu an gerçekten çok kararsızım. Şu benim bal kabağı olan aşkım. Bal kabağı runner. Sırf konsepte uysun diye tercih etmiştim onu da. Şunu da Esra'da görmüştüm. Esra'nın da böyle bir runner'ı var. Hemen dedim ki Esra'da var, niye bende olmasın? <laughs> Gittim bundan da aldım. Bu şekilde. Ah aşkım limonum. Bu da limon runner. Bunları hep kahvaltılarda böyle limon tabaklarını ve bardaklarını falan kullanırken bol bol sunum yaparken siz de göreceksiniz. Burada böyle dama runner'lar var. Daha sonra bir adet şöyle yemyeşil bir runner'ım var.
Bu şekilde dediğim gibi bir iki tane kendisi fazladan koymuş. Şöyle bir runner var. Hii, Allah! Şunun güzelliğine bakar mısınız? Pötikare koymuş. Ben pötikare aşığı. Tüm gömleklerimin hepsi neredeyse pötikare arkadaşlar. Renk renk pötikare runnerlardan koymuş. Bakar mısınız? Bunlar zaten onun eline de yeni gelmişti. Bana da koymuş. Allah'ım yerim ya. Bunlar da son olarak şöyle göstereyim hemen. Böyle dama şey bunlar. Yastık kılıfları, kırlent kılıfları. Bunları da şimdi içerideki kırlentlerime geçireceğim. Ay, nefes nefese kaldım. Şurada da kocaman bir çanta şeyi var, poşeti var. Ama bunu bir başka bir gün açacağım sizlerle beraber. Böyle tek tek yine bunları da göstermek istiyorum. Arkadaşımın aynı zamanda bir de çanta sayfası var. Orayla da ben çok sık alışverişler yapıyorum. Ama bunu daha sonra size göstereceğim dediğim gibi. Önce şurayı bir güzel toplayayım. Ondan sonrasında artık bir kahve yakışır bence.